Efendim günaydın. Burası Tostcu İbo'nun yeri. Ondan sonra ne yapıyoruz biz? Şey yapıyoruz. Tost yapıyoruz burada. Ondan sonra işte önce ekmeğimizin içine sucuklarımızı yerleştirdik. Böyle bu şekilde yani yerleştiriyoruz yani. Sucuklu tostumuz. Sucukları her tarafına böyle yayıyoruz güzelce. Şöyle sucuklu, sucuklu. Evet. Ondan sonra karışık tost. Gördüğünüz gibi. İki tarafına da kaşar koyuyoruz. Benim babam kaşarcı, o yüzden. Yani fabrikamız var, kaşar fabrikamız var. Güzelce kapatıyoruz. Kapattıktan sonra kapatıyoruz.